Merhabalar, İşaret Dili dersimizin giyecekler ünitesiyle sizlerle birlikteyiz. Dilerseniz hemen başlayalım. Gömlek, gömlek. İki parmağımızı kullanarak gömleğimizin yakasını gösteriyoruz. Pantolon, ellerimizi aşağıdan yukarıya doğru, bacaklarımızdan aşağıdan yukarıya doğru kaldırıyoruz. Pantolon. Etek derken ellerimizi belimize koyarak aşağıya doğru indiriyoruz. Etek. Etek. Elbise. Elbise. Eğer askılı bir elbise giyiyorsanız askılı elbise. Takım elbise. Takım elbise. Ellerimizi iki şeklinde yaparak göğsümüze sürüyoruz. Takım elbise. Tişört. Tişört. Şort veya boxer diyebiliriz buna. Şort veya boxer. Bacaklarımızın biraz altından keserek gösteriyoruz. Şort. Çorap. Çorap. Elimizi böyle C harfinde yaparak işaret parmağımızı altına değdiriyoruz. Çorap. Kazak. Kazak. Ceket. Ceket. Ellerimizi yumruk yapıyoruz. Baş parmaklarımız açık. Öne doğru iki elimizi birden gösteriyoruz. Ceket. Yelek. Yelek. Ellerimizi yukarıdan aşağıya doğru indiriyoruz. Yelek. Kravat. Kravat. Sanki bir kravat takıyormuş gibi bunun işaretini yapabilirsiniz. Kravat. Papyon. Papyon. Ellerimizi parmaklarımızla birlikte yanlara doğru açıyoruz. Papyon. Palto veya mont diyebiliriz buna aynı zamanda. Palto, mont. Ayakkabı. Ayakkabı. Bir elimizi diğer elimizin içine yerleştirerek şu şekilde göstereyim isterseniz. İleriye, geriye doğru hareket ettiriyoruz. Ayakkabı. Terlik.
Terlik. İki parmağımız, elimizin iki parmağı kapalı olacak şekilde soldan sağa doğru hareket ettiriyoruz. Terlik. Şapka. Şapka. Bere. Bere. Atkı. Atkı. Bir elimizi diğer omzumuzun üstüne ve diğer elimizi de diğer omzumuzun üstüne gelecek şekilde hareket ettiriyoruz. Atkı. Eldiven. Eldiven. Bir elimizi diğer elimizin üstünde önden geriye doğru hareket ettiriyoruz. Eldiven. Atlet. Atlet. Şu şekilde ellerimizi yukarıdan aşağıya doğru hareket ettiriyoruz. Atlet. Sweatshirt. Sweatshirt. Kapşonunu başımıza geçirecekmiş gibi yaparak fermuarını çekiyoruz. Sweatshirt. Eşofman. Eşofman. İki parmağımızı omuzumuzdan aşağıya doğru kaydırıyoruz. Eşofman. Hepimizin bildiği gibi eşofmanlarda iki şerit olduğundan dolayı işareti buradan geliyor. Evet, giyecekler ünitemizin sonuna geldik. Bir başka ünitede görüşmek üzere.